Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere papatya kalıbında hürrem gözü tatlısı nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Bunun için gerekli malzemelerim: bitkisel jelimiz var 2 kutu, kivi ve yeşil elma aromalı. Mavi haşhaşım var. Mavi haşhaş 2 yemek kaşığı kadar kullanacağım içerisine. Ve 4 bardak kaynamış suyumuz var. Paketin üzerinde normalde jelimizi kullanırken 2,5 su bardağı bir pakete kullanmamız gerekiyor. Fakat ben biraz koyu bir kıvam olmasını istediğim için bir bardak suyunu azaltıp 2 pakette yaklaşık 4 su bardağı kaynamış su kullanacağım arkadaşlar. Evet, bu mükemmel lezzetin yapımına başlayalım. Öncelikle jellerimizi kabımıza alalım ve üzerine kaynar suyumuzu ilave edelim. Ve eriyene kadar güzelce karıştıralım. Şimdi bir miktar soğuması gerekiyor ama fazla soğumayacak, çok az. Jelimiz hafif soğudu. Şimdi papatya kalıbımızı alacağız ama papatya kalıbımızı öncelikle biraz ıslattık ki çıkartırken kolay olsun diye. Şimdi mavi haşhaşımızı üzerine yavaş dokunuşlarla ilave ediyoruz. Dibine soğurken çok çökmesin, içerisinde kalsın diye.
Evet, haşhaşımızı da ilave ettik. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tatlımızın muhallebi kısmına geçiyoruz şimdi. 150 gram margarinimizi kabımıza aldık. Üzerine eridikten sonra bir bardak unumuzu ilave edeceğiz ve güzelce kavuracağız. Evet arkadaşlar, margarinimiz eridi. İçerisine bir bardak unumuzu ilave ediyoruz. Ve kokusu çıkana kadar karıştırarak, hafif rengi değişene kadar karıştırmaya ve kavurmaya devam edeceğiz. Evet, unumuzu güzelce kavurduk arkadaşlar. Şimdi sütümüzü ve şekerimizi ilave edip kaynayana kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Sütümüz 4 su bardağı süt kullandım. 1,5 su bardağı da şeker kullanıyorum. Evet, tatlımızın muhallebisi de pişti. Şimdi altını kapatıp bir miktar soğuması için ve ilk sıcaklığının geçmesi için bekleteceğiz. Ve daha sonra içerisine bir paket krem şanti ve bir paket vanilya ilave edip mikserden geçireceğiz. Mikser yardımıyla güzelce çırpacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kabımızı değiştirdim ben. Çünkü içerisine krem şantimizi ilave edip çırpacağız. Hem de tenceremiz sıcaktı, daha geç soğur diye. Şimdi krem şantimizi ilave edelim. Ve vanilyamızı da ilave edelim. Ve bir miktar muhallebimizi çırpalım. Evet, muhallebimizi güzelce mikser yardımıyla bir miktar çırptık. Krem şantiyi ve vanilyayı güzelce yedirdik karışımımıza. Şimdi kalıbımıza boşaltıp dolaba kaldıracağız. Tatlımız hazır arkadaşlar. Şimdi yaklaşık bir 5 saat kadar dolapta dinlendirdikten sonra servisine geçeceğiz. Hürrem gözü tatlımız servise hazırdır. Biz çok beğenerek yiyoruz bu tatlıyı. Sizlerin de beğeneceğine eminim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.